Değerli izleyiciler, bugün İstanbul'da Boğaz'da bir kahvaltı gerçekleştirdik. Nazmi Menteş eski milli boksörümüz ve efsanevi Türk boksör, milli takımımızı defalarca temsil etmiş ve beni Türk bayrağıyla gömün diyen Garbiz Zakaryan, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti.
He does not like it when you're mixing it in. He does not like it. And if them are going to keep coming down low. They're going to keep coming down low. Okay? Bite down on your gum shield and get nasty back. Okay? Soon as you come out, we've got to be working a little bit the pace you set when you're pushing in.
Allah rahmet eylesin.
When you're in close to him, don't like that.
Oğlu Kaspar Zakaryan'la buluştuk.
Don't like that pace. So push on him. Push on him, push on him, push on him.
Vefatından sonra tabii ki biriktirmiş olduğu olağanüstü tarihi madalyalar, kupalar, kemerler, şampiyonluk posterleri, gittim evinde de kahvaltıdan sonra bir ziyarette bulunduk. Gerçekten muazzam bir hayalimiz var. Türk boksunu yüzyıllar boyunca ayakta tutacak bir boks müzesinin yapılması için bir girişim başlattım bugün. Eski günümüze kadar yapılan bütün Türk milli boksörlerimizin damga vurmuş, Türk boksuna damga vurmuş boksörlerimizin bıraktıklarıyla bir müze oluşturmak istiyoruz. Balmumu heykellerinin de bulunduğu bir müze, boks müzesi yapmak istiyorum. Ve bunun için de ilk girişimi bugün Garbis Bey'in oğluyla başlattık, Nazmi Bey'le. Cemal Kamacı Bey'le de görüşeceğiz. Sinan Şamil Sam'ın ailesiyle de görüşeceğiz. Celal Sandal'ın ailesiyle de görüşeceğiz. Murat Bey'le. Boks Federasyonu'yla, Spor Bakanlığı'yla, Kültür Bakanlığı'yla, belediyelerle bu işi geliştirip muazzam bir müze yapmak niyetindeyim. İnşallah yollar açılır. Bu hayalimizi de gerçekleştirmiş oluruz. Bir komisyon kurulacak. Bu komisyon çalışmaları yürütecek inşallah, düşünüyorum böyle. Bakalım nereye kadar varacağız. Bir iz bırakalım istiyoruz. Tabii Türk boksunda yüzlerce isim sayabiliriz. Tatar ailesini sayabiliriz. Hasetçi ailesini sayabiliriz. O kadar çok isimler var ki tek tek isimlerini elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım. Selçuk Aydın var. Selçuk Aydın'ın da mutlaka katkıları olacaktır.